Herkese bir P K X D videosuyla merhaba. Bugün yanımızda Bilge var. Evet Bilge, bunun konusuna bakalım.
Takas.
Her zaman gibi bir takas videosu. Gelip geçen güncelleme hiç video atmadığımız için e, bugün gecenin köründe olsa da video atmaya gittik. Şimdi biz takas portalımıza geçerken siz de bizi izlemeye devam edin. Bilge geldi mi?
Geldim.
Gel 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 gel.
Şu su aygırıyı değiştireyim.
Tabii Bilge'yi çıkaracağım.
Dur dur dur.
Yok. <laughs> Bu ne? Hediye sevemiyor.
Çıkarttım.
Çıkardı mı? Bak gel şimdi.
Ana petim bu artık, bu benim.
Aha, birisi bana yolladı.
Bana da yolladı.
Kim?
Dilay diye bir şey.
Bana Buse yolladı. Hmm diyor.
Dinozor mu?
Diyeyim ki.
Hediye mi?
Yok. <laughs> Sorun ne? Sorun ne? Var mı? Ne var mı? Ne var mı? Ne var mı? My Melody kedisi. Hmm, Miraç, pardon. Bilge sende vardı sanki.
Var. Kim?
Bak bu Buse de bir dakika.
Sirin Eylül gelmiş.
Yemin et. Aa, Eylül gelmiş. Bir dakika bekle.
Kim?
Bak şu şu bak, bak şu Buse Buse. Oğlum bir bir Bilge ne yapıyorsun? Onu onu çıkarma.
Bu mu?
Bu değil. Bilge ne yapıyorsun? Çıkar, indir onu.
Neyi?
Bak sana takas yolladı. Buse Buse.
Oğlum Buse nerede?
Eylül nerede?
Buse nerede?
Ya herkes bana takas yolluyor. Pardon da bekleyin yavaş. Ya hayır, bir durun artık.
Buse nerede?
Ya Buse buradaydı. Nerede? Da Eylül buradaymış. Bilge sen çıkar peti. Ana bir dakika.
Ne peti?
Kimle pet savaşı yapıyor? Eylül çık oradan ya. Sen çıkarma Emel'i kedisini, Buse görür belki. Gör nerede Buse?
Ben de şeyim ben.
Buse aranıyor. Aa Buse Buse buldum buldum buldum.
Nerede?
Burada gel gel gel. Bak bu kız bu kız. Var mı diyor. Bak her yerde herkes soruyor. Bak bu kız, bak yanında zıplıyorum.
Ha buldum. Buldum buldum. Buse.
Merhaba.
Koyu yolladı bana. Buse tam bekle.
Sende vardı değil mi? En son ben vermiş.
Melodi.
Oy kaç. Bende vardı zaten. Ben sana ben binek yapmak istemiyorum daha.
Para.
Ya. <laughs> Sana Z panter. <laughs> Hmm, evet hadi. Veremem o mesajı. Ya maymun kızı istiyor hala ya. Eylül Kurami, Eylül Kurami kedisi istiyor.
Sende var.
Bilgecan dedi. Watchful. Bak bu yemin ederim ki Özgüç T V'den görmüş ayıcık arıyor şu an. Ben burada şu an onu bir... Al.
Vermeyeceksin değil mi?
Yok be. Seni vermem. Çok önemli bir şey göstermedikçe vermem. Bak geçen bana Pams'a karşı istedi. Pams'a karşı vermedim sana.
Değil mi?
Vallahi Kur'an sesi bak ya. Hediye ver al koymuş bir de adam. Eylül. Aa birlik ayıcı. Yemin ederim birlik ayıcı var.
Çekilin yoldan.
Bana ver ana. Bana ver lan.
Bana ver, bana ver.
Allah dur. Ben yolladım, bekle sen. Ne vereyim? Bence bak bu kız ya pembe sever. Birlik. Bak diyeceğim çıkacak şimdi bak. Çıkacak şimdi, takastan çıkacak. Hayatımda gördüğüm en iyi takas yapan kişi bu. Daha fazla tamam bak. Daha fazla gösteriyorum, sen de bana ver onu. Ee, ne vereyim? Ne bul kaybol. Dijital kedi vereyim bak, bu çok değerli. Verirsin herhalde artık. Ya daha fazla baloncuk yiyecek. <laughs> Tamam bir, bir tane daha gösteriyorum.
Sana hediye verdim.
Al bak bulap artık. Bak al sana efsanevi bir tane daha. Ya yok. Aa Eylül bana hediye ver. Çıktı.
Ben de sana verdim.
Ne verdin? Oh, Bilge bana bunu vermiş. Yeah.
Ha sen bana bu şunu versin.
<laughs> Bekka, Bekka var. Ne vereyim?
Şey şundan istedim. Bunu ver bana. <laughs>
Bende yaban mersin yok ki. Binek özel var o kadar. <gasps> Bilge gitmiş. <laughs> Tamam. Bak gel burada Bekka var.
Hmm.
Eylül de Eylül kapibara verdi.
Sen Eylül.
Bak Elos T V diye birisi var. Bak bunun şeyi var.
Ne yapıyorsun?
Açık göstereceğim. Bunu. Diyeyim ki Becca. Becca. Yazılıyor mu? Yazılıyor musun? Çıkmadı vallahi. <laughs> Ya verdi sandım. Ya şu dijital kediyi vermek istiyorum. Çok korktum, takas yapamıyorum. Becca Becca. Ya ne, ne neşeli acı vermezler ki neşeli acı Becca. Becca diyeyim ki sonra sonra neşeli Neşeli, neşeli ayıcık.
Şey, onu ver.
Diyeyim ki söz. <laughs>
Hayır, onu istiyorum, onu istiyorum, onu istiyorum.
Evet.
Onu bana ver, onu bana ver.
Ben de bu bir... Ha, Eylül bana yolla.
Bana ver.
Eylül bu videoyu izleyince delireceksin. Tek varlığı. He, <laughs> değil bu arada Eylül'ün bir sürü peti var. Geçen bugün hesabına girdim.
Şifresi var el. Girsene.
Hayır.
Takvimini de.
<gasps> Eylül'de My Melody varmış. He oldu canım. <laughs> Tövbe tövbe. Bende binek dinozor mu varmış? Hayır. <gasps> Bir... <laughs> Yana kay Bilge biraz. Al sana bu kalem. <gasps>
Ne gösterdi ki?
Layla'yı gösterdi. Eylül'ün özel Layla'sı. Ya şu bulaba karşı bir şey verin. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Hayır. Ya arkadaş arkadaş vermem ben sana. <laughs> Sen bana ver, ben sana vermem. Ya Bilge, <laughs> Bilge. Rakun yolluyor bana ya. Aa bak burada benim adaşım var. Niye gülüyorsun? Ya Bilge yeter.
<laughs> Ya.
Sanki çok az rakunum varmış gibi. Ya benim kostüm kötü mü oldu? Evet işte beni bundan sonra bu kostümü tanısın. Şuradan bir... Evet kostümü yaptım.
Arkasındaki kanı çıkart.
Ne oldu? Hmm, kız bitti monitör. <laughs> Bak.
<laughs>
Bak ben değerli bir şey göstereceğim. Nerede benim petim? Petimi bulam. Burada ben Angela aldım. Ağlama. <laughs>
Çok kötü. Bende de var.
Bir tane daha baba binekteyim. Hı, buradaymış.
Bekle.
Ya benimki daha değerli. Ben <laughs> ben Eylül'e yollayacağım. Üzgünüm. Ne? Hmm, adalet ne demek?
Sen bana vermezsin.
Ya Bilge yeter. Gerçekten yeter ama. <laughs> Bak. Ya oha ya.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Ya bu ne? Eskiden benim şeyim vardı. Sultan Papa'nın yığını vardı. Şimdi rakun yığını.
Dur bir tane daha yollayayım.
Tek boynuz robot.
Yolluyorum, hazır ol.
Bak yollama lütfen.
Geliyor. <laughs> Atamıyorum.
İnek. Ha, tamam inek yollayayım. Bakayım ineği var. Varmış lan. Al. Hangisi? Hem efsane bir şey var yeter.
Bakayım.
Efsanevi. Bak efsane diyeceğim, Angela anlayacak. Efsanevi değerli olsun.
Daha fazla inek daha değerli bunda.
Apartman.
Daha fazla. Ay, inek daha değerli. <laughs> Daha fazla yazmışım yanlış. Daha fazla.
Sana neden hediye atamıyorum ben?
Daha fazla yazmışım. Atamazsın çünkü ben daha fazla eşek. Şimdi eşeğe döndü. Benim eşeğim binek ama ben vermem ki. Daha fazla dedim, onu sildi.
Bende eşek var. Benim eşeğim.
<gasps> Yemin et. Bak Bilge yet.
Vallahi ben yollamadım.
Bilge yeter.
Yanlışlıkla bir tane yolladım.
Bilge uçacağım sana buradan. Bak Bilge yeter ya.
<laughs> Yanlışlıkla yolladım.
Ya verdi sandım.
<laughs> Gel biraz daha yollayayım.
Hayır. Standart rakun bitmiyor mu pardon ama?
<laughs> Bitmiyor.
Ya üf.
Üç tane kaldı.
Bilgiyi buraya çıkartabilir miyim? Bilgiyle fotoğraf çekinelim. Gerçeğiyle fotoğraf çekinemiyorum. <laughs> Eylül de geldi. Oo, ya ben de bineği var ona.
Niye niye?
<laughs> Şaşırdım bir an. Bilge sen verme, ben sana.
Boz kaplanı.
Sen de binek. Ha, Mod Pegasus. kırk dört takipçi mi? Oha.
Az.
Şirin Eylül. <laughs> Ben bugün geçen Eylül'ün hesabına girdiğimde Eylül'ün kırk iki takipçisi var. Araba. Arkadaşlar bir dakika ben <laughs> Eylül takipten çıkayım da. <laughs>
Wolf Pegasus yazılmıyor mu?
Eylül bu biz ya kim ne verdi yine? Tamam şeymiş. Bilgini ver.
Dolphy var.
Dolphin mi var? Her yerde ayıcık çıkıyor. Bu ne ya? Dur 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 dur.
Dolphy var.
Bak Eylül bu izleyici beni okulda bitirecek zaten. <laughs> Ondan dolayı ya bir şey işte kızacak bana, niye beni takipten çıkıyorsun falan filan diyecek.
Neden?
Ben o yüzden hiçbir şey demiyorum şu an. <laughs> Flamingo. İsimler
Video oyunu desene, video oyunu anlar.
diyeyim ki. Oh, huysuz ayıcık. Aa, bana. Tam neşeli ayıcık sonra sonra sana veririm. Neşeli. Neşeli ayıcık. Sonra sonra ne istiyordu bu? Ne istediğini unuttum. Tek iki peri kedisi var. Ya bak o kadar iyi kostüm var. Elinde köpekle geziyor. Yazık sana. <laughs> Öykü T V.
Özgür T V.
Yeter artık ben video oynayacağım. <laughs> Video oyunu. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz.
Bakın Wolf'u ne kadar seviyorum ben.
Ya Bilge.
İzleyin.
Ben de çıkartırım ondan.
Sende yok.
Ne yok.
Oo çok uza uzağa zıplıyor.
Nasıl? Oha. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmamız gerek. Baş... Tamam hallettim. Birisi bana onları. <gasps> Bak yapacak, bak yapacaktır. Ben bir şey olmaz.
Aa neşeli ayıcık var.
Ben, ben hala kızın kucağına.
Burada neşeli ayıcık var.
Zoktay diye birisi var.
Binek neşeli ayıcık var.
Tamam. Vermiyor tilki işte Witch Fly'cı. Ben bil, bilgiye göstermem. Ne veriyorsun?
Fasika verirse
Sen.
bilgiyi değiştir.
Hayır. Sen. Ne olacak?
Kasvetli Manticore hiç kimse sevmiyor ama.
Bilge benim arkamda tamam. Bak Bilge, Bilge yine boy küçülmüş Bilge'nin.
Kasvetli Manticore hiç
Güncelleme gelen özel bir şey varsa Bilge'yi alalım. Bakayım Bilge'ye özel bir şey var mı şu an? Yok herhalde.
Paylaşımcı ayıcık, oyun sayıcık desen de.
Gelmemiş mi hiçbir şey? <laughs> Bilge'yi alamayacağım.
Şunu al.
Bir şey yok gelecek işte. <laughs> Bu Kurami'nin hayvan olarak başlığı var mı acaba? Ben onu aldım mı yoksa?
Pahalı bir şey al bana.
Onu aldıysam Bilge'yi onu giysem çok tatlı duruyor.
Şunu al işte, bak bu güzel olur.
Hı? O var mı ki? Ya bu şeylerde ayıcıklar da her şey bug'lı.
Bu bana tam yakışıyor. Buna da bak, buna da bak, buna bak.
Ya o sen ayıcıksın ya, olmaz o çok iğrenç durur şimdi bak.
Bak gir işte.
Ya gözlükler de he. Ne kadar pahalı. Ay ne? Aa havalı bilge yaptım. Bak bu çok iyi.
Al çok güzelmiş.
Tam bu olsun.
Bak seninki bu.
Hmm. <laughs> Bunu takayım.
Benim de bir tane.
Bu bloblarda çok güzel duruyor. Aha.
Hadi ben.
Ya aha, dur Bilge'ye geçen taktım ta şapkayı takayım.
Hadi bana bay.
Nereye? Bak ya beni verdiğimden doğan uçuyor bile. Bilgi havalı.
Ben sana ne vermiştim?
Hatırlamıyorum.
Ne diyor? Joker sağlıklı olsun.
Bende var.
Eylül sen, sende var mı?
Bende var. Var.
Tamam.
Ne, kim istiyor?
Eylül burada. Eylül oyunda diyor. Eylül gel buraya.
Kim istiyor?
Şu uzay roketi var.
Nerede?
Bu Zoktay bana yolluyor.
Sizin Eylül nerede?
Bak ya.
Zeynep nerede?
Hayalim demiş almış. Ben o ayıcı vermem sana. Dur ben bunu ben bunu kazıklarım.
Nerede abi? Nerede?
Tamam vereceğim vereceğim. What C H. Ya bilgi sen kendin bulun. Wage bulayıcı. Sonra. Dese bu dışını bana verirse ben çok şaşırırım. Sonra. Söz.
Vermez ki çok şey.
Bak belki verir. Ben şimdi bunu kazıklarım. Demeye çalışıyorum da. Hadi. Ver hadi ver. Hadi söz söz. Bak ya.
Ne oldu?
Bok attı çıktı. Bana da bana da ben de ben de ben de ben de bana da hediye var. Bana da. Bana da bana da ona hediye versin. Benim ne eksiğim var? Ben de ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
İnsanları çok iyi kazıklıyor bu.
Hediye. Ben de hediye almayı severim.
Faşist yazmış altına.
Ben de. Bak arkadaşlar şunu anladın mı?
Tamam kardeşim.
Şurada bir bak şu arkadaş bak yalnız bu e, huysuz kediyi gösteriyor. Yan, altına da Fasika yazmış. Çok bir şey veriyor. Ben de hediye almayı severim. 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 Ya. Bana vermiyor.
Ne yazıyorsun?
Şimdi hemen duygu sömürüsü yapayım. Oha!
Ne oldu?
Bana hediyesi varmış bunun. Ne verebilirim ki buna? Blok vereyim.
Onu vermezse verme.
Tomu varmış bunun.
Neyse ya.
Ben suyu çok seviyorum bak.
Ne?
Suyu çok seviyorum. Gel buraya.
Ne yapıyorsun ki?
Islatıyorum seni.
Nasıl?
Bununla.
Ne yapıyor ki? Yap bir. Yap.
Su atıyor ya.
Görmüyorum ki. Yap. Ben görmüyorum.
Benim özel gücüm.
Burası ana baba günü oldu.
Benim özel gücü, gücüm var biliyor musun?
Aa, oha, elde bu niye var? Ha. Adam kazıklıyor <laughs> ya. Bak.
Benim özel gücüm var bak.
Bak bak, Allah sağ olsun.
Çok güzel. Ben çok güzel zıplayabiliyorum.
Dünyanın en iyi fasikası.
Ne o şey mi yapmış o şey huysuz kediye?
Somurtuyor bir de. <laughs> Evet.
Şey yazmış o bana
Bak çok diyor. Prenses. <laughs> Sevimli.
beş seviye efsanevi istiyor kadın.
Ben bu kızı yollayacağım. Bu kızda bir bok var ama <laughs> ben bunu bulurum. Bana hediye vermiyorlar. Bak şu kız, adam bana yolluyor. Sonra da hiçbir şey vermeden geri çıkıyor. Ne istiyorsun? Yaz artık. Ha ha oldu canım. <laughs> Leaf. Birazdan video bitireceğim zaten. Leaf Tuniki miydi onun adı?
Dur, dur bakayım.
Leaf iki ayaklı sadık dost. <gasps> Oha! Leaf iki ayaklı sadık dost.
Bakayım adına.
Ama Witch Flash'ını vermem ona karşı. Binek çünkü.
Boz kaplanı.
Tabii vermem. Boz kaplan değil mi ya? As bak ye, Allah'ın seversen ver onu ya.
Ver ver ver.
Ya yok ya, vazgeçtim ya. <laughs> Angela'ya karşı vermem çünkü.
Eskiden ben bunları çok ben bunları eskiden çok seviyordum. Çok iyilerdi.
Bende vardı bak. Başka bir şey veririm ama ben onu vermem. Onu vermem. <laughs> Hiç boşuna isteme yani.
Çok seviyordum ben onları.
Hmm. Şu lavaboyu binek yapamadım zaten.
Para.
Ya hayır olmaz.
Cibili nazil.
Yemin et.
Vallahi.
Cebeli Nazır mı geldi?
Evet.
Hayır.
Bizim portalda geliyorlar her şey.
Hayır diyeyim sonra diyeyim.
Bizim portalda gelmeyen şey kalmadı.
Sonra. Bak daha fazla efsanevi. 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 Daha fazla.
Dua diliyorum.
Daha fazla baloncuk. Efsanevi. Oha. Dur pardon. Pardon pardon pardon. Çok pardon. Tamam dur, Angela'yı vereceğim. Angela'yı vereceğim. Yanlışlıkla evet dedim. Dur yanlışlıkla evet dedim. Al.
Bir şey daha vereyim. Kazıklıyorum desen inanmazsın.
Kimi kazıklıyor?
Bunu. Bir tane Joker sadık dostum lazım.
Daha fazla bak. Bak çıkarım.
Lan Joker.
Efsanevi. Daha fazla baloncuk.
Joker sadık dostum.
Bak gidecek Tom'u gösterecek, sonra vermeyecek.
Bunları açmayı unuttum.
Ben gıcık olacağım.
Açmayı unuttum.
Efsanevi daha fazla baloncuk. Sonra Angela. Al artık ya. Hadi anla artık şunu. Sonra Angela. Bak ya hala hı yapıyor. Vermeyeceğim kardeşim. Önce onu vereceksin. Sonra efsanevi daha fazla baloncuk.
Vereceğim mi?
Ya vereceğim de daha fazla baloncuk vermesi gerek olmaz çünkü. Efsanevi. Daha fazla baloncuk. Ya hadi sen yaparsın, sen yaparsın.
Oyundan çıkmam lazım.
Lütfen. Lütfen. Hayır biliyorum. Tamam Tom'u ver o zaman. Tom, sadece Tom'u da verebilirsin. Tom.
Kazıklıyor.
Bak çık, çıkacaksın işte. Çık bana ne, ben zaten. Bak. Tom diyorum. Tom. Tom. Tam. Veriyor ben. Verirse çok iyi.
Neden? Kazıkladığın için.
Tam diyorum. Hayır Tom vereceksin ki. Tom, Tom, Tom. Tom, Tom, Tom. Tom, Tom, Tom. Tom, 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 Tom. Bak. Bak. Moe yaparım sana. Tom diyorum. Lütfen. Daha fazla baloncuk efsanevi. Ya hayır vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Sonuna kadar yal, yalvar. Vermeyeceğim diyorum. Daha fazla baloncuk efsane. Daha fazla baloncuk efsanevi diyorum.
Vereyim mi?
Efsanevi ne ya? Saçmalama. Hadi bay bay. Çok da umurumdaydın sanki kardeşim ya. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar Bilge dondu, o yüzden ben <laughs> kendim bitireceğim. Evet arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Videomuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.